Selamünaleyküm dostlar. Her zaman olduğu gibi tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Adriyatik Denizi'nde yaklaşık 3 hafta geçirdikten sonra uçak gemisi George Bush'un Girit'teki Suda deniz üssüne ulaştığı duyuruldu. Birkaç haftadır Adriyatik'teydi dostlar. Dediğimiz gibi an itibariyle ABD'nin nükleerle çalışan uçak gemisi Yunanistan Girit'e demirlemiş durumda. Carrier Strike Group yani uçak gemisi görev grubu George Bush gemisinin komutanı Tuğamiral Dennis Wallace konuşuyor. Yaptığı açıklama şu şekilde: konuşlandırma sırasında müttefiklerimizle sürdürdüğümüz entegre operasyonlar bölgedeki ilişkilerimizi ve caydırıcılığı güçlenmek için paha biçilemez açıklamasını yaparken Amerika tarafından Yunanistan'a yönelik bu açıklamalar yapıldı. Yine George Bush'un komutanı Yüzbaşı Dave Pollard konuşuyor. Yaptığı açıklamada ittifakın birlikte çalışabilmesi için ve birbirinin yerine geçebildiğini derinleştirmek için Amerika'nın askeri ve diplomatik olarak dostlar harika bir fırsata sahip olduğu ifade edilmiş. Dikkat ederseniz yerine geçmekten bahsedilmiş. Amerika tarafından Yunanistan'a destek mesajları bu şekilde servis ediliyor. Dünyadan dostlar diğer haberleri aktaralım. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin Ukrayna dönüşünde konuşuyor. F-18 Super Hornet uçaklarının Ukrayna'ya gönderilmesinin görüşülebileceği ifade edildi. Finlandiya bilindiği gibi F-18 Super Hornet'ların yerine F-35 savaş uçaklarını satın almıştı. Yine Çeçenya Devlet Başkanı Ramzan Kadyrov, Amerikan Stinger Manpads ve Ukrayna yapımı Eagle'le beraber poz veriyor. Burada Kadyrov'un birlikleri tarafından çok sayıda sistemin ele geçirildiği haberi servis edilirken birazdan Ukrayna'da özellikle Bahmut cephesindeki son durumu aktarırız. Önemli bir görüntüyü görmektesiniz. F-16'ların Blok 70'leri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki törenden sonra Bahreyn'e teslim edilmiş durumda. Özellikle büyük geliştirmeler olan uçaktan bahsediliyor. Bahreyn dünyada bunu yapan ilk ülke olacak ve en yeni gelişmiş F-16 uçağını satın alacak şeklinde ifadeler kullanılmış. Özel sistemlerle donatılan F-16'dan bahsediyoruz. Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait SİHA'ların dostlar, Süleymaniye ve Kerkük arasında bulunan Çemçemal ilçesine bağlı Karahancir köyünde, yani sınırdan 165 kilometre uzaklıkta 3 PKK'lı teröristi nokta atışta vurduğu belirtiliyor. Yine 3 teröristin de yaralandığı haberi servis edilmiş. Bu haberlerde Irak'ta bu şekilde servis ediliyor. Sırbistan'a gidiyoruz. Sırbistan'da devlet kurumunda yolsuzluk yapıldığına dair davayı araştıran ve bu nedenle görevden alınan iki savcı için başkent Belgrad'da destek gösterisi düzenleniyor. Başkentte Laura'mızı vermeyiz sloganıyla toplanan eylemciler, Sırbistan Elektrik Kurumu'ndaki yolsuzluk davasını araştıran ve daha sonrasında görevine son verilen Bojana Sovovic ve Jasmina Popovic'in yanında olduklarını belirtiyor.
Gelelim Rusya-Ukrayna savaşına. Birkaç gündür Rusya'nın aralıksız ilerlediği haberlerini servis ediyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı açtığı savaş devam ederken Ukrayna'nın Donetsk Oblast'ının Bamut kenti yakınında New York kasabasında konuşlanan Ukrayna askerleri görüntülenmiş durumda. Bazı askerlerin Bamut'tan geri çekildiği böylelikle kesinleşmiş oldu. Bamut'ta nehrin bilindiği gibi batı yakası tamamen Ukrayna kontrolündeyken doğu yakası Wagner grubunun kontrolüne geçmiş durumda. Yine Rus ordusunun Ukrayna'nın Donetsk Oblast'ındaki Slovyansk'a düzenlediği saldırının ardından bölgeden dumanların yükseldiği de gözlemlenmiş durumda. Bamut'la ilgili şunu söyleyelim. Bamut'taki çatışmalarda çok sayıda Ukrayna askeri ölmüş durumda. Ukraynalı gönüllü askerler Oleg ve oğlu Mikita için Ukrayna'nın başkenti Kiev'de tören düzenleniyor. Yine Rus Wagner paralı asker grubunun kurucusu Yevgeni Prigozhin şu açıklamayı yapıyor. Bamut'un ele geçirilmesinden sonra Wagner'i düzenli bir orduya dönüştürmeyi ve Rusya Federasyonu tarafından seferber olmayı planlıyoruz açıklamasını yapıyor. Diğer haberleri aktaralım. Irak'ın Erbil kentinde off-road yarışları başlamış durumda. Yarışa katılan 14 pilot zorlu çamur parkurunu geçmek için mücadele ediyor. 10 Mart 1959 Tibet ayaklanmasının 64. yıl dönümü nedeniyle dün İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Downing Street'te bir araya gelen göstericiler Çin Büyükelçiliğine yürüyüş düzenleyerek Çin'i protesto ettiklerini ifade ediyor. Mısır'la ilgili haberimiz var. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'nin talimatıyla kurulan Ulusal Sivil Kalkınma İttifakı tarafından Ramazan ayına özel Omuz Omuza adlı kampanya başlatıldı. Sisi'nin talimatıyla ülke genelinde başlatılan kampanya kapsamında her birisi 5'er kişilik olmak üzere 5 milyon gıda kolisi ve binlerce parça elbiseyle yaklaşık 25 milyon vatandaşa yardım elinin uzatılacağı duyuruldu. Sisi tarafından bu şekilde bir talimat verilirken İtalya'ya gidiyoruz. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İsrail'den İtalya'ya ve oradan da Avrupa'ya gaz akışının arttırılması gerektiğini söylerken Doğu Akdeniz'deki EastMed boru hattının bir an önce döşenmesi gerektiği ifade edildi. Meloni, İsrail mevkidaşını Roma'daki başkanlık sarayında Çikin avlusunda resmi törenle karşılarken iki başbakan baş başa görüşmelerin ardından ortak basın açıklaması yapıyor. İsrail'in yapay zeka, siber güvenlik ve tarım sektörü gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydettiğini dile getiren Meloni, bugün İtalya'da susuzluk ve kuraklığın önde gelen bir sorun olduğunu hatırlatırken bu alanda İsrail'in deneyimlerinden faydalanacaklarını da iddia ediyor. Tüm bu görüşmeler yapılırken Roma'daki İsrailliler de ülkelerindeki yargı reformunu protesto etti. Bir diğer haber için Filistin'e gidiyoruz. El Halil kentine bağlı Babel Zaviye bölgesine toplanan bir grup Filistin'in İsrail'in bölgede Yahudi yerleşim birimleri inşasına karşı gösteri düzenlediğini görmekteyiz. İsrail güçleri göstericilere sert müdahale ediyor.
Yine Filistinli direniş gruplarının çağrısı üzerine dün Cuma namazı sonrasında Gazze'nin kuzeyindeki Beyt Layla beldesinde toplanan Filistinliler, İsrail hapishanelerinde haksız olarak tutulan Filistinli tutuklularla dayanışma gösterisi için yürüyüş düzenlemiş durumda. Dün de demiştik, ne söylese dünyada gündem olan Macaristan Başbakanı Viktor Orban her zaman olduğu gibi yeni açıklamalarda bulundu. Macaristan Başbakanı Orban şunları söylüyor. Batı'nın kuvvetlerini Ukrayna'ya gönderme olasılığını ciddi bir şekilde tartışmaya çok yakın olduğuna inanıyorum. Yakında Batı askerleri Ukrayna'ya savaşmaya gidecek. O zaman Dünya Savaşı kapıda açıklamasını yapıyor. Kendisi genellikle dostlar Ukrayna'yı eleştiren açıklamalarıyla da dikkat çekiyor. Bu notu da düşelim. Bir diğer haber aktaralım. Papa konuştu. Papa şunları söylüyor. Ukrayna'daki savaş emperyal çıkarlar tarafından körükleniyor. Sadece Rusya değil açıklamasını yapıyor. Yalnızca Rusya'nın suçu değil, bazı imparatorlukların da emperyal çıkarları var. Bir imparatorluğun ulusları ikinci plana atması doğaldır açıklamasını yaparken Papa Ukrayna'daki çatışmayı 3. Dünya Savaşı olarak nitelendirmiş durumda. Kendisi silah sanayisinin düşündürdüğünü, savaşın olduğunu, eski silahların bölgeye satıldığını, yenilerinin denendiğini ifade ederken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmeye hazır olduğunu ifade ediyor. Onunla toplum içinde konuştuğum kadar net konuşurdum. O eğitimli bir kişidir. Savaşın ikinci gününde Putin bana müzakere için pencere bırakırsa Moskova'ya gitmeye hazır olduğumu söylemek için Vatikan'daki Rus Büyükelçiliğine gittim. Lavrov da bana teşekkür mektubu yazdı ama şimdi sırası değil. Putin müsait olduğumu biliyor açıklamasını yapıyor. Pakistan Dışişleri Bakanı Zerdari konuştu dostlar. Pakistan Dışişleri Bakanı Zerdari kriz fırtınası içinde izlerken ekonomik kriz, geçen sene yaşanan sel felaketinin sonuçları ve terör sorununa atıfta bulunurken ülkesinin kriz fırtınası içerisinde olduğunu da iddia etmiş durumda. Yine Çin'le iyi ilişkilere vurgu yaptığını da ifade edelim. Amerika ile de ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde gittiğini ifade ederken Batı'ya Afganistan çağrısında bulunuyor. Bir diğer haber dostlar. Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından sözde devlet başkanı seçilen Hristodulus, Yunanistan standartlarına uygun bir ekipman programı açıkladığını duyurmuş durumda. Kendisi çok sayıda silah sistemini satın alacaklarını belirtiyor. Bu haberde Güney Kıbrıs Rum yönetiminden servis edilmiş. Hoşçakalın.